Öldürecektim ya. Yemin ederim öldürecektim. Ya yapma abi. İçiyordu. Bir gün bu yoğun bakıma kaldırdılar bunu. Ciğerler kömür olmuş. Bak bu işin en zararlısı nargile. Size yemin ediyorum en zararlısı nargile bak. Ben mesela evlendiğim gün iki yüz tane zarf yaptım. Tamam mı? Yoldan geçen çoluğa çocuğa veriyorum. Bir tanesi ikinciye geldi, yine verdim. Üçüncüye geldi. Dedim oğlum üç kere aldın dedim, çık. Ya oğlum dedim bak iki kere aldın. Çık dedim önümden. Çıkmadı. Gaza bir bastım amına koyayım. O yoğun bakımdaki gün benim yirmi yedi Haziran iki bin yirmi iki. Babamın öldüğü gün değil. yirmi yedi Haziran iki bin yirmi üç. Tam bir sene var. Bak iddia ediyorum ben, babam o gün dışarı çıktı. Babama söylediler ee, işte durum kritik. Hani hazırlayın kendinizi. Babam orada dışarı çıkmış. Allah şirk koşmadıysa ben adamı değiştiririm. Bak çok çok iddia ediyorum ya. Allah yüzde yüz onu alma beni al diye bunu yüzde yüz söyledi. Hani bilmiyorum, böyle tesadüflere inanır mısınız? Bazısı der ki siktir lan denk gelmiştir. Ivır zıvır. Yani ben çok inanırım böyle şeylere.
Çok denk gelme var abi. Çok denk gelme var.
Ben gerçekten çok inanırım böyle şeylere.
Bir tane değil.
Yani yüzde yüz demiştir babam bunu yani. Bazısı şey der, böyle düşünme kafayı yersin. Ya ben inanıyorum böyle şeylere abi. Kral devriyedeyim, geç geldim, kusura bakma, sigara konusunda psikolojik destek almak işe yarar mı sence? Aldım işte, onu anlattım ya Murat. Abi selamlar, zor zamanlar yaşıyoruz. Bu doğru, ancak sigara bağımlılığı vücut yüzünden oluyor. Nasıl yani? Vücut yüzünden derken benim kendi amcıklığım değil mi?
Ha iyi o zaman. Kendimizi suçlamayalım.
Abi nargile içiyor musun? Bak size bir şey söyleyeyim mi? Sigara bir derece. Tamam mı? Bak şu lafımı unutmayın. Sigara bir derece. Bu siktimin mozolları bir derece. Nargileyi her gün içen var mı aranızda?
Bu arada her gün içilmez
Ebenizin amını görüp.
Eskiden içiyordum.
ya.
Bak bizim biz Saklı
Kürşat abigil içiyordu.
Yok oğlum.
Bahçe'de Saklı Bahçe'de çocukken böyle iki üç haftada bir nargile içiyorduk. Bir nargileci çocuk çalışıyordu. Bizden iki yaş küçüktü. on yedi on sekiz yaşında. Çocuk hayatta ağzına sigara sürmemiş. Hayatta alkol almamış ama nargileciydi ve köpek gibi nargile içiyordu. Bir gün bu yoğun bakıma kaldırdılar bunu. Ciğerler kömür olmuş. Bak bu işin en zararlısı nargile. Size yemin ediyorum en zararlısı nargile bak.
Direkt kömür içiyorsun amına.
Bildiğin kömür olmuş çocuğun ciğerler. Yattı on beş yirmi gün yattı. Bak o onu tamam, nargile ayda bir iki ayda bir ne sikim yiyorsan ye ama sakın öyle her gün mer gün orospu çocuğumu öldürür yani.
Onun dumanı bir mi oğlum? Bir dumanda bir paket sigara var zaten amına koyayım.
Vozol daha güzel amına koyayım.
Abi şu vücut normalde nikotini kendisi yaratıyor ancak dışarıdan gerekenden fazla nikotin karşıladığı için sürekli bunu istiyor. Doğrudur baba. Amına koyayım nargile içerken niye söyledin? Ya nargile içilir. Ben içemiyorum bu arada. Nargile benim başımı ağrıtıyor da. İçebiliyorsunuz mu siz? Ben mesela yirmi fırt çekeyim ondan.
Abi o, o tütünle alakalı ya.
Benim başım ağrıyor abi.
Tütünle alakalı.
Abi tütünle boş ver, sen nargileyi içine mi çekiyorsun?
Tütün ve közle alakalı.
Nasıl nargile içime mi çekiyorsun?
İçine mi çekiyorsun dumanı?
Götüme sokuyorum sipsi. Manyak mısın oğlum?
<laughs> Abi hayır hayır, sigara gibi mi içiyorsun?
Ay, sigara gibi mi içiyor? Sigara gibi mi içiyorsun?
Oğlum o zaten otomatik olarak gidiyor ki.
E, nasıl gidiyor ya?
Tamam abi
Gidiyor tabii, sen
Gidiyor
ama sigara
manyak.
kanka.
gibi mi içiyorsun şimdi?
Sigara gibi mi içiyorsun, içmiyor mu abi?
Nasıl sigara gibi abi? Çekiyorum üflüyorum amına koyayım.
Abi yapıp içine yapıyor mu?
O, oğlum ha, lan oğlum mal mıyım ben amına koyayım?
Hayır.
Moruk bu nargile şeyi marpuça bu. Tutuyorum.
Evet.
Yapıyorum. O zaten gidiyor.
Bakayım kameradan. Heh. Tamam. Öyle içiyorsan bilmiyorum.
E zaten o, o zaten gidiyor ya.
Kalitesiz içmişsin abi.
Efes iki on
Ben
Tamam gidiyor da ama bir de
kişiye.
denedim ben gittim amına koyayım.
sigara gibi içmek var ya onu diyor da.
Kanka öksürürsün onda nasıl içeceksin ki sigara gibi?
Ben sigara gibi içiyorum.
Abi selamun aleyküm, bir ricam olacaktı. Arkadaşımın bir hafta sonra doğum günü. Rica etsem tam ekrana alıp Gökçe doğum günün kutlu olsun der. Ya biz neredeyiz sen neredesin Mez ya. Biz neler konuşuyoruz sen Gökçe'nin peşine düşmüşsün ya. Efes ikiden on kişi. Sen istesen de istemesen de duman giriyor. Aynen öyle. Harbiden derdini sikeyim al ya. Bizim anamız sikilmiş burada, sigara migara kedi ıvır zıvır neler. Adam geldi Gökçe diyor bize ya. Ya vay yaşantısız.
Boş ver abi, başkaları mutlu olsun be.
Gökçe doğum günün kutlu olsun. Sevdiklerinden nice güzel yaşlara. Bu yaşın sana şans getirsin inşallah. Bizim anamız sikilmiş zaten, bari sana getirsin Gökçe.
Harbiden inşallah.
Abi bu işi yap şey yapalım biz ya. Site var ya parayla çektiriyorlar.
Efes ikiden yedi kişi.
on liraya çekiyoruz şunu.
Ya yazdı bana ama.
Zarar.
Derdini sikeyim. Vallahi neler konuşuyoruz. Sigara bağımlılığı, alkol falan filan. Adam ya aradan sıyrıl. Hayır bir de bütün chat yani. Herkes toplanmış sigara, alkol. Adam bir çıktı abi dedi Gökçe dedi doğum günü dedi ya. Abi puf nasıl sence? İçmeyin oğlum. İçmeyin, içmeyin, içmeyin. Bak onlar çok onlar çok zararlı şeyler.
İçmeyin kardeş.
Özellikle şu on beş on altı
Blue, Blue Rez limonu güzel ama.
Al işte.
yaşında, on yedi yaşında çocuklara söylüyorum. Bakın abicim yapmayın. Biliyorum hoşunuza gidiyor. Oturuyorsun kahvede, karşında bir tane kız çıkartıyorsun, numara üflüyorsun arkadaşınla ya falan yap. Vallahi yapmayın ya.
Çok geç. Ne oldu lan? Bağımlı mı oldun? Eğer bu siktimin şeyine bağımlı oluyorsanız sizin ben iradenizin tamına koyayım ya.
Harbiden bu.
Yani sigarayı migarayı anlarım, bu siktimin şeyine bağımlı oluyor sizin ben var ya. Ay amınıza koyayım ya. Ne ya o?
Ama ben onu niye almayı düşünüyorum biliyor musun? Şimdi ucuz ya şey olarak.
Lan ne bu amına koyayım ya? Lan artık çok geç.
Abi bence çok keyifli ya, tadı çok güzel ama.
Sanki on yıldır on beş yıldır sigara içiyor, artık çok geç. Lan ne oldu amına koyayım? Bu siktimin şeyi piyasaya çıkalı bir sene oldu ya. Artık çok geç. Bu da şey tribidir. Ben sigaraya başladım. Dördüncü, beşinci gün paket taşıyorum. Çocuklar dedi ki bak dedi kardeşim içme dedi. Hani bu bağımlı olursun. Döndüm artık çok geç dedim.
Lan kapat çeneni amını siktiğimin.
He yani
Başım
artık çok başladık bir kere falan.
artık çok geç deyip böyle bir tane daha yaktın değil mi? Üstüne?
Aynen öyle yani işte ergenlik bunlar hep ya. Bunlar hep ergenlik amına. Öyle bir gün hiç unutmuyorum. Okul çıkışında kızlar sınıftan kızlarla gidiyoruz.
Bağırma lan milletin içinde.
Sınıftan kızlarla gidiyoruz, okula gireceğiz. Okulun önünde bir tane serseri sigara istedi. Kızlar dedi ay oha sen sigara mı içiyorsun Ataberk? E sandın yarrağım moduna bir bağladın.
Vay be.
Tabii canım. İki hafta. Tabii tabii yani böyle oluyor. Maalesef böyle oluyor işte ya.
Havalı desen havalı ha.
Sikim olduğunu düşünüyorsun ya. Video izleyeceğiz mi bugün? Gel izleriz. Birazdan başlarız ya. Öyle sohbet muhabbet sardı beni de. Hafif de kafam dağıldı.
Abi peki mesela
Hı.
e, içerken hava atacağım derken böyle öksürdüğün falan oldu mu? Bence çok komik oluyor anlar. Yeni başladığın dönemlerde böyle havalı havalı.
Yani
<chuckles>
oluyor ya arada. Oluyor, olmuştur yani muhakkak. Sonra bir ara o çıkartıyorsun böyle. O çıkartan ortamın en cool'u oluyor işte. Abi ergenlik çok kötü bir şey ya. Hadi bizim dönemimizde bunlar vardı. Yeni nesil ergenler daha tehlikeli. Ben yolda görüyorum çoluk çocuğu vallahi billahi yani maganda demesinler, mağara adamı demesinler diye kafamı çeviriyorum. Bakıyorum hal ve hareketlere, tarzlara. Yani tabii ki insanların tarzından, giyiminden, kuşamından sana ne de yani bazısı çok ilginç geliyor be kardeşim. Nasıl diyorum ya amına koyayım.
Devir çok değişti ya.
Ya bugün Beylikdüzü'nde kızın tekini gördüm. Kafanın yarısını sıfıra vurmuş amını sikeyim. Yarısı da yeşil. Uzun böyle yav. Lan.
Modern.
Ay yakışmış mı desem vallahi yakışmamış. Yani bakıyorum ben de yapıyordum değişik değişik, herhalde yaş büyüdüğü için mi denk geliyor? Hepimizin dönemi.
O tarz olayına yaş büyüdüğü için olabilir abi ya.
Mesela bak ben hiç unutmuyorum.
Önceden çünkü
Çünkü ben bir gün işe şortla gitmiştim babamın yanında çalıştığımızda.
Oh.
Babam döndü bana dedi, sen de ibne misin dedi.
Evet.
Senden dedi utanıyorum dedi.
<chuckles> Vallahi evet ha.
Hatırlıyorum hatırlıyorum bunu.
<chuckles>
Hatırlıyorum bunu anlatmıştım bunu.
Ananı sikeyim şort yani. Ulan dedi amına koydum dedi. Tamam dedi dışarıda giyersin de dedi. İşe giderken dedi şort mu giyilir dedi. Lan ne var bunda dedim amına koyayım. Hala mesela anlam veremem yani. Hani onun olayı şey işteyken. Orası iş yeri. Şort ne amına kodum palyaçosu. Evet o onda. Abi normalde köpek eğitmeniyim, fazla kullanamıyorum, çok sıkıntı oluyor. Niye köpekler de başlar diye mi amına koyayım? Ne alaka ya hocam? Anlayamadım ben. Abi abi.
Koşturuyorsa abi sağa sola.
Dumandan rahatsız olmasınlar diye.
Ya bir de şey şeye çok uyuz oluyorum mesela. Hani bilmiyorum bana kızabilirsiniz. Bakıyorum böyle on dört on beş yaşında kız çocuğu. Yani yanındaki erkekle ana avrat küfürlü konuşuyor. Ya bilmiyorum bana çok ters geliyor.
Çok itici değil mi abi kızların küfür etmesi?
Ben ben ya kızların değil hani ama on dört yaşında çok
Ya bence de çok hoş bir şey değil. Genel olarak
Yani tamam ben de küfür ediyorum da ben otuz yaşında bir bireyim yani.
itici ya.
Ya üzülüyorum yani. Bence de küfür eden bir kadın
O samimiyet değil bence abi ya.
Ya, bir de
ya, ya bu arada yerinde
Abi bak küfür okey
ortasında bağıra
küfür yer,
de
bağıra yapmak.
yerinde bak yerinde küfüre hiçbiri.
yerinde küfür çok güzel oluyor. Çok tatlı oluyor.
Hani bunun küfürün kadını erkeği olmaz. Kadın da küfür eder, erkek de küfür eder. Bundan bahsetmiyorum. Ama mesela yolun ortasında böyle on üç on dört yaşında kız çocukları bağıra bağıra bağırarak böyle küfür etmesi arkadaşına, yanındaki erkek arkadaşına falan. <clears throat> Hani ne bileyim yani. Annem trafikte sövüyor, ayıp cidden. Ya bak İsmail, yerinde küfür olur abi. Annen trafikte sinirlenmiştir, küfür eder, bu çok doğal bir şey.
Ya tra- aa, trafikte sıkıntı olur.
Bir şey söyleyeyim mi? Trafiğe çıkıp küfür etmeyen
Arabada küfür edebilir.
Yani
Bu arada
kesinlikle
yani.
trafikte küfür etmeyen yoktur ki ya.
alfadır.
abi ben küfürün kadının da erkeğin de değilim, yanlış anlamayın.
Bence de.
Yerinde küfür çok ayrı bir şey.
Yaşları çok küçük bir daha abi yani.
Ben yaşı küçük, ben yaşı küçük erkeğe de yakıştırmıyorum ya abi.
Trafikte çok doğal canım. Ben mesela ya tabii canım bence de tabii canım bunun kızı erkeği de yok aslında, doğru söylüyorsun.
Bence de yani kötü duruyor.
Ben mesela trafikte ya ben plakasına kadar küfür ediyorum ya. Atıyorum işte doksan altı plaka diyelim. Bir şehir ismi.
Aynen aynen.
Amına koydumun bilmem nerelisi diye. Tabii canım. Yapıyorum yani.
doksan niye altı oldu? <chuckles>
Amına kodumun Rio de Janeiro'lusu falan filan diye yapıyorum bunu yani.
Var abi ya.
Şimdi söylemeyelim ama yani mesela seksen bir ilin yetmişine girmişimdir bugüne kadar yani.
seksen bire de girmiş
Yapmayan yoktur ya.
Yani yüzde yüz girmişim.
olabilirsin bence. Bir otuz dört hariç. <chuckles>
Biz orada zaten devamlı.
He?
Tık.
Abi şeydeki çocukları hatırlıyor musun ya? İnip dövecektik, küfür etmişlerdi. Mesela onlar da çok itici, çok gereksizdi amına koyayım.
Nerede?
Sana mı küfür ettiler abi?
Abi küçük çekmecede hatırlamıyor musun? A- arabaya yapışmışlardı.
Ya altı yedi yaşında ana baba doğurup altı yedi yaş altı yedi hani bu şey değil, hani bazen diyoruz ya chat'teki altı yaşındaki kardeşlerim hadi siktirin gidin falan da.
Ya gerçekten altı yedi ama.
Şakasız altı yedi. Yapıştı cama, para var mı dedi. Siktir lan dedim. Ne lan dedi. Ne oldu orada? Aka.
O dedi şey dedi ya, para istedi. Sen dedin yok dedin. Vardır vardır yaptı böyle. Sen de sinirlendin. Lan yok dedin. Ondan sonra sana küfür etti o. Ne yok lan sikerim mi bir şey dedi sana. Sen kimsin lan dedi. Sen kaç yaşındasın dedin. Sonra yine küfür etti. Sen tam iniyor gibi yaptın. Ben sonra çocukları görmedim. <laughs> Çocuklar toz oldu amına koyayım.
Ya, vallahi dövecektim amına koyayım.
Onlar şey şey. Bunlar.
Ama çok ağzı, bak ağızları çok pis. Giderken küfür ediyordu bize. Hani giderken bile sövüyordu.
Ya ufacık çocuk. Ya ufacık çocuk ya. Ya tersleme yani hani tık yapsam böyle ölür yani.
Bir de şey de aynen.
Babasını yakalayıp babasının amına koyacağım var.
Bu arada bu arada Just Bey doğru yazdı. Bir de çocuklar harbi öyleydi yani. Türk de değillerdi.
Ya a, ya ta, ya orasını siktir et şimdi de yani şey kötü. Amına kodumun çocuğu doğuruyorsan bakacaksın amını sikeyim ya.
Heh.
Ben çok uyuz oluyorum ya.
Hayır, onun için doğuruyorlar zaten.
Ya bakacaksın bakacaksın sikmeyeyim ananı. Öyle bir şey değil bu amına kodumun. Kedi köpek değil bu.
Harbiden amına koyayım he.
Kediye köpeğe bile bir sorumluluğun var, bir şeyin var.
Ya, ya şi- sanki almış salmış amına koyayım.
O çocuğu ya bir ya o sikine sahip çıkacaksın ya o sikini tutacaksın ya da o çocuklara bakacaksın amına koyayım.
Ya bir de marifetmiş gibi güle güle böyle güle güle. Ya
Yarrağın oğlu. Abi selamlar.
ya dövsen <laughs> sen suçlusun.
Ee, bit nasıl atılıyor? Siktir et.
He.
Trafikte ışıklara gelip zorla arabayı silip para denilen herkesin götünün damarını sikeyim. Ona da çok karşı bir şeyim mesela. İstemiyorum. Amına koyayım. Bir gün hele anasını sikeyim chat, bu arabayı yeni almışım. Arabayı oto kuaföre soktum. Arabayı on dört binde aldım. on iki binde aldım ben. on iki bin kilometrede. Arabayı da oto kuaföre soktum. Ama Sonax'ta anasının amı gibi para verdim. Yani korkunç para verdim. O zaman da Yeşilköy'de oturuyoruz. Tık ışıklarda. Abi sileyim mi lan dedim, dur. Amına koyayım, o deterjanlı suyu bir fırlattı böyle.
Abi bir de çok kötü.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Böyle sanki dalgayı çıkartmış böyle suratıma suratıma vuruyor gibi hissettim. Öyle bir arabadan bir inişim var. Bak sana yemin billah ediyorum. Arabadan bir öldürecektim ya. Yemin ederim öldürecektim. Ya yapma abi. Gel tıklat abi silmeyeyim. Tamam abi silmeyeyim ama bir beş liram var mı? Bir on liram var mı de. Ya canım feda.
Ekmeğinde adamlar ya. Siker şimdi beni.
<laughs> Bu işin ekmekle alakası yok.
Manyak mısın oğlum sen? Tamam o zaman ben de senin apartmanın kapısını kapının önüne geleceğim. Sabah işe gitmek istediğinde tutacağım, beş lira ver. Dersin ekmeğinde diye. Göndermiyorum seni beş lira vermeden bana. Ben mesela evlendiğim gün iki yüz tane zarf yaptım. Tamam mı? Yoldan geçen çoluğa çocuğa veriyorum. Bir tanesi ikinciye geldi, yine verdim. Üçüncüye geldi. Dedim oğlum üç kere aldın dedim, çık. Ya oğlum dedim bak iki kere aldın. Çık dedim önümden. Çıkmadı. Gaza bir bastım amına koyayım. Arabanın yarısına kadar geldi. Sonra frenledim. Tık kenara. Aa, sike sike nereye çıkmıyorsun amına koyayım? Sen kimsin beni rehin alacaksın ya? Bir daha da gelmedi amına koyayım. Aynen öyle. Ya nereye ya? Öyle şey mi var amına koyayım? Şöyle düşün. Şimdi ben seni şeyden darlıyorum. Şu bu yayını e, bedava izleyebiliyorsun, doğru mu? E, abone olursan ne oluyor? Reklam izlemiyorsun. Ivır zıvır, yarak, börek, cart, curt. Doğru mu? Senin cebindeki on lirayı ben şu an senin haberin olmadan zorla alıyorum. Buna hakkım var mı benim amına? Böyle bir hakkım var mı? Yo. Vermiyorum lan yarrak dersin. Biter amına koyayım bu iş. Yani bu benziyor. Yeis Berat'tan yüz bit, Batuhan'dan altı aylık, Batuhan'dan beş kişiye, Yeis Berat'tan beş kişiye teşekkürler. Neyse bugün sinirlendik ya. Aa beyler Twitch'e ekledik amına koyayım. Şakayı da on yıldır yapıyorum biliyor musunuz? Çok gerildik ya. Bu ne oğlum, hangi yayıncıyla tek gecelik ilişki istersin? Manyak mısınız lan siz amına koyayım? Oğlum siz hastalıklı mısınız?